Merhaba, şu anda Kapitol'deyiz. Turkcell dört buçuk G hızını test edeceğiz. Bakalım kaç çıkacak. Speed testi başlattım. Buradan bakabiliriz. Şu anda full çekiyor L T E bazında. Turkcell'in dört buçuk G hızı. Kapitol'de şu anda yoğunlukta çıkan hız bu şekilde. Yaklaşık altmış megabit sekseni geçti. Upload hızına bakalım. Upload hızı da yaklaşık şu anda on bir megabit civarında. Normalde upload biraz daha hızlı çıkıyordu. Bu sefer biraz daha az çıktı. Evet, İstanbul Kapitol Alışveriş Merkezi'nde şu anda Turkcell dört buçuk G hızı bu şekilde. Merhaba, şu anda İstanbul Kapitol Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Az önce Turkcell'in dört buçuk G hızını test etmiştik. Şimdi de yine iPhone altı S Plus cihazımızla hız testi yapacağız. Bu sefer Vodafone'la dört buçuk G hızını gösteriyoruz. Şu anda Vodafone'la yine full çekiyor. Turkcell'de de full çekiyordu. Vodafone'un dört buçuk G hızı bakalım kaç çıkacak. Şu anda speed teste göre yaklaşık elli civarı artıyor. altmış iki megabit bir hız çıktı download. Upload hızına bakıyoruz. Pingimiz otuz bir çıktı. Download'umuz altmış iki çıktı. Upload hızımız da şu anda yaklaşık otuz civarı bir rakam gelecek gibi. yirmi yedi çıktı. Vodafone'un sitesi de bu şekilde. Turkcell'i de yaptık. Daha sonra başka yerlerde testlerimizi yapmaya devam edeceğiz.